Arkadaşlar ben Çağan Gönüllü. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, bugün burada e, bir kötü kutumuz var, bir de iyi kutumuz var. Şimdi bunların her ikisine de bakacağız. Bunların içinden işte kötülükler kutusundan böyle kötü şeyler çıkacak, işte e, iyi kutular, iyilik kutusundan daha e, güzel şeyler çıkacak böyle. Tabii bunların içindekileri de Işıl yazdı. Bunların hepsini Işıl yazdı. Bakalım nasıl şeyler çıkacak, çok merak ediyorum. Ee, ilk başta hmm, şöyle bir iyiliklerden başlayayım. Ee, bakalım. Bir tane çektim şu anda. Evet. Neymiş? Salonda yatağın altında. Evet arkadaşlar, diyor ki salonda yatağın altında oyuncak diyor. Bakalım gidip bakacağım nasıl bir şeymiş. <laughs> Yani hiç bilmiyorum. Evet, şimdi gidip alayım. Evet arkadaşlar. Buymuş oyuncak dedi. Şunu oyuncak diyor. Bu oyuncak mı sence? Nereden bulduysa bunu da. Nereden buldun sen bunu? Gerçekten bunu nereden buldun? Bunu ne taraf oyuncak yani? Bir kere arkasında kasası yok. Hani bir şey yok. Hani işe yarayan bir şey değil lan. Yani. Evet arkadaşlar, bir de kötülükler kutusunu açacağım. Çok merak ettim. Bakalım. İnşallah saçma sapan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Bismillah. Keçi gibi, keçi gibi meyle. Yani kötülükler kutusu biraz olacak. Hmm. Şimdi bu biraz şey oldu ya. Neyse hadi yapalım. Şuraya da koyayım. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir kötülükmüş demek ki. Şeytani planlar. Bir de iyilikler kutusunu açacağım. Ama çatlak çatlak şeyler çıkabilir yani. Hiç şey yapmıyorum. Küçümsemiyorum. Gerçekten belli olmuyor ışığın sağı solu. Seninle video çekeceğim. Peki kanıtı nerede? Ha, nereden inanayım? Şimdi video çekeceğini nereden inanayım? Burada yazıyor arkadaşlar. Seninle video çekeceğim. Teşekkür ederim. Yani çek. Şimdi kötülükler kutusunu açacağım. Çok merak ediyorum. Açtım. Hadi bismillah. Çektim.
Yuh! Tırnağına oje sür. Tırnağına oje sür. Abartı. Oha! Ben o zaman gidip maalesef alayım. Evet arkadaşlar, ojemizi aldık. Bakalım süreceğiz. Altına var bir şey alsaydım mı? Şunun altında arkadaşlar. Bakalım. Sürelim. Hadi bakalım. Ya nasıl ben bunu süreceğim ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz hatta yakınlaşayım. Ya nereden çıkartıyor Işıl böyle saçma sapan şeyleri ya? Çok saçma. Ya tırnağına oje sür ne demek? Kızlıktan çıktım. Aman pardon. Kız oldum, erkeklikten çıktım. Arkadaşlar ben şunun hepsini bir doldurayım da bir dakika. Bir durdurayım şu anda videoyu. Evet arkadaşlar, şu anda ojelerin hepsini sürdüm. Bu arada bu resmen e, kutu açılımı olmadı da resmen kozmetik videosuna döndük arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi ojelerimi sürdüm. Maalesef böyle devam edeceğiz artık. Bakalım nasıl çatlaklıklar çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi bir de iyilik kutumuzu açalım. Hadi bakalım. Lan, kurumasını ben niye beklemedim ki? Allah'ım ya. Mutfakta taşın üstünde. Sakız diyor arkadaşlar. Bunları nereden çıkar çıkartıyorsa bu arkadaşlar. Bir oyuncak, bir sakız. Bunları nereden buluyor? Gerçekten. Hazine kaynağı mıdır nedir? Halıya bulaştı. Evet arkadaşlar, ben şu sakızı da alıp geleyim. Nasıl bir çılgınlık sakızı da onu çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sakız aldım. Güzel bir sakıza benziyor. Yani iyi. Yani sonuçta iyilik kutusu yani. Şöyle koyalım bunu da. Evet arkadaşlar, sanırım bunda başka kalmadı. Aynen öyle. Şimdi bundan, bunu açalım arkadaşlar. Ojemi her tarafıma bulaştırdım yemin ederim. Evet arkadaşlar, son kutu. Bismillah. Galiba bu da sonuncu kağıt arkadaşlar. Açtım. Bir dakika. Ojem de kurudu bu arada.
Ben yalan söylemem. Kozmetik videosuna döndük. Dudağına ruj sür. Aha da kanıtı. Bunun sağ solu belli olmaz. Ben derim. Ve olur da. Evet. Tamam o zaman hadi süreyim. Evet arkadaşlar, şu anda rujumu, rujumuzu aldık arkadaşlar. Şu anda dudağımızı ruj süreceğiz arkadaşlar. Çok değişik bir duygu olacak. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ya hiç yakışıyor mu? Nasıl oldu? Annemizden öğrendiği kadarıyla, öğrendiğimiz kadarıyla sürüyoruz vallahi. Ana dişime değdi. Ah. Ah. Nasıl oldu arkadaşlar? Iy, dişim öyle iğrenç tadıymış. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Ben Çağan Gönüllü. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, sakın, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben Çağan Gönüllü. Konuşamıyorum çünkü dış tatları geliyor. Görüşürüz.